Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber GACHA LİSAVERAYA karakter yaptırıyorum. İki çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben yine konuk olarak buradayım. Ne işim var gene hiçbir fikrim yok. <laughs> Ver lan.
Hadi.
Hmm. Bir kere saç tipi böyle mi olur bir insanın? Neyse ilk önce şunu bir ayarlayalım. Heyecanlıyım. Hmm. Front ayak ön saç değil mi? Kahkül.
Bu arada bu videolarda oynayacak bu karakterler.
Aynen.
Bu güzel.
Bak şimdi saç rengine bomba bir renk seçelim. Bu çok cıvık. Ya.
Bak ben, ben en çok ya şuralardan ya da buralardan seçiyorum.
Tövbe tövbe. Bak. Renk cümbüş. Bak bu renk güzel. Ya bak şurayı da bir beyaz pat. Bu ne lan, çok güzel.
Ben şuradan şunu yaparsan.
Tamam güzel oldu. Gözüm çıktı. Bir dakika gözüm çıktı. Heh. Yamuk taktım. Aç bir karakter yapalım. Ne diyorsun?
Yok ya. E,
Hmm. Kaş dokuz değil. Kaş bir. Birincisi çok güzel. Tipsiz bir karakter yap.
benim şeyim
Fiyasko karakter.
güzel. İlerlere git, güzelleri var.
Hmm. <clears throat> İşte beleş müzik de benim. <laughs> Beleş müzik. Yok bunun birazcık daha uzunu vardı. Nerede bu? Ha.
Şunu mu diyorsun?
Yok aynı bunun birazcık daha uzun olması lazım ama. Neyse bunu yapalım artık. <laughs> Tipsiz bir karakter yapacağım. Hmm. Şurada bir tane tight var. Ha. Şimdi bunu gerçek bir beyaz yapacağız. Değil mi? Tamam.
Bak burada da şey var. Bu karakterin altı böyle mi?
Ne? Ne bileyim o orası baga girdi. Böyle değildi mi? Baga girdi.
Buradan böyle
Ha etek doğru unuttum.
Bak bu güzel. Yok değil. Bunu yapalım. <clears throat>
Krem.
Benim bir tane karakterim vardı. Birazcık ona benzeyecek ama değişik olacak. Yok siyah da doğru. Aa bak bu şapka çok güzel durmadı mı? Bak ben genellikle bu şapka. Hmm, bu şapka. Nerede lan o şapka? Bulamıyorum.
Ben genellikle şunu kullanıyorum. Nerede bir dakika.
Hmm. Ben genellikle bunu bunu
Şu da güzel aslında.
hmm, ama bu mezuniyet şapkası. Hmm, bir de bunu kullanıyorum. Ben bu üçü çok sade ve güzel.
Ben de bu güzel. Aa çok güzel bir tatlı bir renk oldu.
Rengi çok hmm, ne diyeyim, açık renk oldu. Ay gözüm. Yemin ederim gözüm.
<laughs>
Şaka değil gözüm.
Bak şöyle şöyle yapınca ortaya bir renk çıkıyor.
Aa bak şu renk güzel. Şu. Bebe mavisi.
Bak şu da güzel oluyor ya da şu.
Hmm.
Evet arkadaşlar.
Hmm. Kanat olarak bak. Bir tane ka- kanat var çok güzel. Bu değil. Ne değil ya? Bir tane karakter vardı karakterde. Ben bir tane karakterini denemiştim. Çok güzel durmuştu. Yok bu da değil ya. Nerede şu kanat? Heh bak bu. Bunun rengi de böyle olsun. Yok rengini. Hı.
Yok sen bu rengi yap.
Ha doğru. Rengi çok cırtlak bunun. Şöyle tekrar yok. Üstü de siyah ya. Bak bu renk güzel. Şapkasıyla uyumlu ki.
Bak bu da güzel.
Hmm, evet.
Burada ne vardı?
Ha kulaklık var orada. Şunun rengini ayarlamadık. Siyah değil. Ims bu olsun. Ims. Ims. <laughs> Gri yok mu lan?
Güzeldir.
Gri ile daha iyi durur. Bak.
Başka.
Hmm. Aa dur ayakkabıyı koymadım.
Bak ben şu ağzı sana bir gösterecektim.
Hmm, bak bu da güzel ama şey unuttuk ayakkabıyı. Hmm, burada bir tane cici cici ayakkabı vardı. Çok güzeldi. Bad girl.
Hı.
Bad girl. <laughs>
Baksana sana komik bir şey göstereceğim. <laughs> Bazıları bunu koyuyor. Bak.
Aynen.
Şu da güzel aslında. Allah. Hı.
Bak bu güzel. Bir de şurayı da bir değiştir.
Benim karakterimin ayakkabısını.
Hmm. Bu, bu ayakkabıyı çok kullanıyorlar benim bildiğim ama bilemem onu. Bak böyle güzel oldu.
Karak- ayakkabının rengini değiştireceğim mi? Benim karakterimin ayakkabısının rengi bu. Şu da olabilir.
Mavi, seninki mavi.
Şu da olabilir.
Senden daha iyi biliyorum lan ayakkabını. <laughs> O zaman bak şurası da siyah ya. Beyaz yapalım. Mükemmel.
Tek kelimeyle mükemmel oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ka- kanalıma abone olup like, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sizi seviyorum.
Benimkine de oğlum.
Görüşürüz.